Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile, ömür biter bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla. Bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan.
Ve Beşiktaş alev almaya başladı. Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Bunu da yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli olacaktır. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündemi bir aylık kabarık arkadaşlar ve kalabalık. Dört bir koldan çalışmalarını yürütüyorlar. Hem teknik direktör, hem sportif direktör, hem ligde işte o Ziraat Türkiye Kupası'nı almak ki Beşiktaş için 3. ligden daha önemli olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki siyah beyazlara alttan alttan yeni semihler gelmeye başladı ve detaylar var. Bu detayları aktaracak olduğum güzel bir video geliyor ki Beşiktaş'sız bir günümüz yok çünkü Beşiktaş muhabiriyim. Bundan dolayı da yer vermem gayet normal. Evet, siyah beyazlarda neler oluyor? Şöyle etraflıca sizleri bugün itibariyle bilgilendireceğim. Bugün itibariyle çünkü futbolda 24 saat, hele ki Beşiktaş'ta bir aylık kıymetli, günden güne veya saatten saate değişimler söz konusu olabiliyor. Rota değişebiliyor. Kaldı ki siyah beyazlar için rotanın değişmesi bu saatten sonra olmaması da gerekiyor. Öncelikli olarak şuradan başlayalım. Biraz içten bilgiler vereyim. Beşiktaş ilaçla değil ameliyatla düzelecek. Yani bu durumun farkında olan yönetim kurulu var ve dört bir koldan çalışıyorlar. Öncelikli olarak bir tane sportif direktör getirmek istiyorlar. Ha diyeceksiniz ki genel kaptan Samet Aybaba var, gerek var mı? Var arkadaşlar, çünkü bu isim de yabancı olmalı, olacak da. Çünkü Beşiktaş'ın hem dış işleriyle iletişime geçecek olan, yabancı dil bilen ve aynı şekilde piyasaya hakim, diğer taraftan yabancı futbolcuları koordine edecek olan bir isim olmalı. Bu doğrultuda ilk önceliğini belirledi. Ancak zaman istedi. Yani Alonso'nun yardımcısından bahsediyoruz. Kaldı ki zor gibi gözüküyor. Zaten yaşı 29, şampiyon takımda çalışıyor ama kolay da olmayacak. Yani o olmasa bir başka biri olacak. Beşiktaş bu konuda kararlı ve kararlı bir şekilde de çalışmalarını yürütüyor. Sadece bu konuda ama birçok konuda kararlı arkadaşlar. Bunu belirteyim. Çünkü çok yoğunluğu var. Hani siyah beyazlarla koltuğa geçerken dahi karşı tarafın sürekli telefon trafiğinde olduğunu görüyorum. Önleri kağıt, evraklarla dolu. Tıpkı bizim gibi hani haberi yetiştirebilmek için Kağıtlarla uğraşıyoruz ya, o haberi yayına vermek için tıraşlıyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Onlar da bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir gerçek var ki Beşiktaş'ın bu kadrosundan olmaz. Çürümüş bir kadrosu var ve içi geçmiş diyelim. Buna rağmen sonra oynamış olduğu Çaykur Rizespor maçında ilk defa, bakın sezonda ilk defa cesur ve göze hoş gelen futbol izlettirdi. Beşiktaş hep böyle oynamalı. Hep böyle oynamalıydı da. Ama yine de hani bu kadroda hani kim kalmalı derseniz sadece kaleci hariç tüm kadro değişmeli. Ve yıldız futbolcusuna teklifler yağıyor. Bunu da belirteyim. Süper Lig'den de çift haneli bir rakam var. Bu rakamı düşünen takım var. Daha doğrusu bu rakama çıkmayı düşünen bir takım var. Ondan da bahsedeyim. Unutmadan da hemen aktarayım. O takım da Fenerbahçe arkadaşlar. Fenerbahçe'nin de derdi var. Fenerbahçe yeni dönemde yeni bir kimlik, yeni bir teknik direktör belirleyecek ve belirlediği gibi de hani ben sizlere teknik direktör arayışında olan Beşiktaş için Mourinho'yu önermiştim. Neden olmasın demiştim. Dediğimde de gülenler olmuştu. Bir gömlek büyük olduğunu söyleyenler, bu şekilde düşünenler olmuştu. Fakat 61 yaşındaki teknik direktörle şu anda flört halinde olan Fenerbahçe var. Bazı futbolcularla görüşüyor, kulübüyle görüşüyor, anlaşıyor ama sezon sonundan sonra eğer ki Mourinho geldiği takdirde o transferlerde rafa kalkmış olabilir. Şimdi Sarı Lacivertli ekip 15 milyon euroluk bir teklife hazırlanıyor. Kim için? Gedson Fernandes için Beşiktaş'ın kapısını çalacak. Ama Fernandes için Beşiktaş'a ulaşan ilgi kağıtlar da var. Özellikle Rusya'dan CSKA Moskova başta olmak üzere birkaç takım olduğu yönünde edindiğimiz bilgiler de var. Kulağımız deli kulağımıza geliyor ve diğer taraftan siyah beyazlarda bu konuda düşünceler de var ki Fernandes'i satacak. Çünkü niye? Bunda belirteyim. Hem para kazanacak hem de öte yandan oyuncu da demoralize oldu. Yani sil baştan bir kadroyla yeni sezona merhaba demek istiyor. Yani Cenk Tosun ve Salih Uçan kesinlikle gidecek. Yani onlarla ilgili çıkan haberlere inanmayın. Beşiktaş'ın kafasında olmayan isimler. Ve bu sezon Beşiktaş formasıyla attığı 8 golle adından söz ettiren stoper Omar Colley'i de taraftarlar alkışlıyor. Evet, ben de alkışlıyorum. Bir stoper olarak rekor kırdı. Yani Beşiktaş'ta tek rekor kıran isim o oldu. Daha doğrusu tek rekoru, bu sezonki tek rekoru bir stoper olarak atmış olduğu 8 golle Omar Colley oldu. Bir bilgi vereceğim ki altında çiziyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Referanslar oldukça iyi. Aslında bu ismi bana bir yıl öncesinde de söylemişlerdi. O zaman da yayın yapmıştım. Hakkında bilgiler aktarmıştım. Yani bir değil birkaç kişi söylediği için dikkate almıştım. Yeni Semih Kılıçsoy geliyor. Mustafa Erhan Hekimoğlu altyapı ürünü 2027'ye kadar Beşiktaş'ta sözleşme uzattı. Daha öncesinde profesyonelliğe imza atmıştı ama sözleşmesi uzatıldı. Dikkat edin, sağlam bir futbolcu olduğu yönünde kulağıma gelen fazla fazla bilgiler oldu. Ve Ve gelelim bir başka transfer haberine ve İngiliz ekibi West Ham United 21 milyon sterline Semih'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Haber İngiltere'den geldi. İngiliz basının haberi. Tabii ki ciddi bir rakam. Beşiktaş'ın da bu rakama hayır diyeceğini düşünmüyorum. Ama yeni bir kadro derken aslında kaleci hariç dedim ya, tüm bölgelerdeki tüm futbolcular güncellenecek. Fakat Semih'in bir yıl daha kalmasını isterdim. Şimdi geçelim transferler arkadaşlar. Sizi en çok ilgilendiren konuda bu olduğunu düşünüyorum. Fakat teknik direktör konusuna bir gelmek istiyorum. Şimdi burada Nuri Şahin'le görüşen Başkan Hasan Arat oldu ama Hasan Arat'ın almış olduğu cevap kendini hazır hissetmiyor. Yani Beşiktaş'ı yönetmeye hazır hissetmeyen Nuri Şahin olduğu yönünde edinilen bilgiler oldu. 3 yıl sonra yuvam dedi Borussia Dortmund'un teknik direktörü olacağı konuşuluyor. Alman basında bu şekilde dile getirdiği için bize de gelen bilgiler bu yönde. Kaldı ki çok genç, henüz hazır olmadığını ben de düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın A klasman bir teknik direktörü ihtiyacı var. Hadi diyeceksiniz Santos geldi ne oldu diye. Başka bir şey ama şu anda çok genç ve yeterli donanıma sahip olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki 2026 yılında pro lisansını almış olacak olan bir isimden bahsediyoruz ve ötesinde o da 2026-27 sezonlarında başkanların da deyimiyle Borussia Dortmund'un teknik direktörü olmaya aday. Sergen Yalçın taraftarların en çok istediği isimden gelen açıklama oldu. Ben Beşiktaş'ı istiyorum ama henüz bize gelen resmi bir teklif yok. Daha doğrusu arayan da yok. <laughs> Bu şekilde ifade kullandı. Ve Şenol Güneş arkadaşlar büyük ihtimalle Güney Kore milli takımı başına geçecek. Yıllar öncesinde Seul'ü çalıştırmıştı. Güney Koreliler tarafından da sevilen bir isim ve boşta olunca Güney Kore milli takımının başına çağrıldı, davet edildi. Muhtemelen de gece karar verme aşamasında yeniden Beşiktaş olur mu zannetmiyorum. Diğer taraftan bir transfer haberimiz var. O da Zeki Çelik. Diğer isimleri bir sonraki videoma saklayacağım. Çünkü oldukça yoğun. Dedim ya, Beşiktaş'ın gündemi çok yoğun. Sizleri de sıkmak ve öyle bir saatlik de video yapmak istemediğim için azar azar yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi Nuri Şahin'i bir kenara koyalım. Olur olmaz noktasında ama Beşiktaş'ın, yani daha doğrusu derin Beşiktaşların şu anda evet dediği bir isim değil. Evet, başkan öyle düşünüyor düşünmesine ama dediğim gibi yaşının genç olması ve yeterli donanıma henüz sahip olmamasından dolayı istenilmeyen bir isim halinde. Şu anda böyle. Beşiktaş Rafa Silva transferini gerçekleştirmek istiyor. Bundan bahsetmiştim. Galatasaray'ın da listesindeydi ve Galatasaray oyuncuya 3,5 milyon euro maaşla 3+1 yıllığına sözleşme teklif etmişti. Şimdi Beşiktaş da devreye girdi. Sağlam bir 10 numara, bunu belirteyim. Gerçekten iyi bir 10 numara ve Benfica'da bu sezon güzel işler yaptı ve 25 gole direkt katkı sağlamış olan 10 numara. 60 oldu ve attırmış olduğu gollerden bahsediyorum ve aynı takımdan bir başka isim Di Maria, onunla ilgili etraflıca bir bilgi vereceğim ama şunu daha öne yazın. Rafa Silva transferi daha önemli.
Niye daha önemli? Hem yaşı genç hem de oldukça çevik, iyi bir futbolcu. Formanın da zirvesinde 29 yaşındaki bir isimden bahsediyoruz ve yolu Türkiye'den geçebilir. İki takım kendisine ilgi duyarken Fenerbahçe'de devreye girdiği yönünde edindiğim bilgiler oldu. Ama Rafa Silva'yı bırakmak istemeyen bir Beşiktaş var. 4 milyon euro maaş ki bonservisi elinde. Bu yüzden 4 milyona çıkmış olması gerek. Dediğim gibi oyuncu 4,5 milyon eurodan aşağı maaşları beklemediğini, kabul etmeyeceği yönünde Portekiz basını servis etti. Haberler vardı. Ancak hani bu rakamı bulamadığı takdirde neden Beşiktaş olmasın diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.